Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera'da kenar çubuğu geri getirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Öncelikle Opera tarayıcıdaki indirilenler sembolünün sağındaki üç çizgiye basın. Kenar çubuklarını göster yapın, düzelecektir. Yani indirilenler seçeneğini görmeniz gerekiyor. İndirilenler seçeneğini görüyorsunuz ve bu seçeneği bastıktan sonra sağındaki üç çizgiye basıyorsunuz. İndirilenlerin sağında yer alıyor. Bu üç çizgiye basın. Kenar çubuklarını göster yapın. Kenar çubuklarını göster seçeneğini tıklayın. Bu seçeneği tıkladığınızda artık Opera'daki kenar çubuklarını siz de geri getirebileceksiniz. Dediğimiz gibi kenar çubukları görünmüyorsa ve bunları geri getirmek istiyorsanız ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır ve bunları takip ettiğinizde Opera'da kenar çubuklar kolaylıkla geri gelecektir Opera tarayıcınız üzerinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.